Merhaba dostlar, yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu akıllı kumanda diye geçen, hatta Air Mause diye piyasada satılan üç aşağı beş yukarı bütün modeller hemen hemen aynı. Sadece marka isimleri değişiyor. Biz aslında Everest markası sipariş vermiştik arkadaşlar. Bize e, şu model geldi, yirmi iki üç yüz otuz bir. Tabii ki bu da satıcının dürüst olmamasından kaynaklı. Şimdi bu ürünün iç yapısını açacağız. Ee, en azından e, Everest'ten farkı var mı yok mu? Kullanıcılar sizden, yani kullananlarınız varsa bunu görmüş olursunuz. Kumandanın içinde kullanılan malzemeleri görmüş olursunuz. Kalitesini görmüş olursunuz. Şimdi hep birlikte kumandayı açacağız. Arkadaşlar bu arada iki nokta dört gigahertz bir alıcıya sahip ama alıcısı çok kötü. Sözde on metreden çekme mesafesi var. Maalesef yalan. iki üç metrede bile algılayamıyor. Ee, iki adet A A A kalem pille çalışıyor. Bu arada ürün dediğim gibi Everest markası sipariş etmemize rağmen farklı marka geldi. Hatta şuradaki tırnağımız bile gelir gelmez kırıktı. Ee, şimdi arkadaşlar ürünün iç yapısına ulaşacağız. Ürünün iç yapısı gerçekten e, Everest firmasıyla farklı mıdır değil midir? Aslında hepsi aynı fabrikadan çıkıyor. Ama şimdi e, aynı fabrikadan çıkmaları bir şey değiştirmiyor. E, çünkü örnek olarak siz buraya A B C markası da yapıştırabilirsiniz. Verdiğiniz paraya göre bu ürünün kalitesi değişebiliyor arkadaşlar. Her ne kadar yapı, e, görüntü, şekil aynı olsa da üzerinde, içinde kullanılan malzemenin kalitesi verilen paraya göre değişebiliyor, değişiklik gösterebiliyor ve isimsiz olması elbette kalitesinin kötü olduğu anlamına geliyor. Şuradaki tırnağının e, poşetten çıkarttığımız gibi kırık olması gibi arkadaşlar. dört adet vida var arkadaşlar. Hepsinde de tahminimce dört adet vida var. Çünkü dediğim gibi aynı ellerde bu ürün üretiliyor. Sadece biraz daha kaliteli, biraz daha kalitesiz, biraz daha ucuz, biraz daha pahalı materyaller kullanılarak bu ürünler üretiliyor ve piyasada farklı farklı isimlerle satılıyor. dört adet vidamızı açtık arkadaşlar. Şimdi kumandanın içine ulaşabilecek miyiz? Hatta tornavidamızın ucunu değiştirelim. Galiba sivri bir uca ihtiyacımız olacak. Şu anki yıldız tornavida ile açamayacağım gibi görünüyor. Şöyle bir tane uç alalım buradan arkadaşlar. dört adet vidayı açtığımız halde kumandamız şu anlık açılmıyor. Evet. Arka tarafı açıldı ama ön tarafı galiba tırnaklarla birbirine geçirilmiş arkadaşlar. Bu bizi biraz zorlayacak gibi görünüyor şu an için.
Şöyle ulaşmaya çalışıyorum. Birbirine geçirilmiş olan tırnakları. Tabii ki kırmadan arkadaşlar açmak istiyorum. Ürün her ne kadar uzak mesafeden çekmese de kullanışlı bir ürün. En azından sesle kontrol edilme özelliği e, için aldık. Ama maalesef marka konusunda yanıldık. Yani daha doğrusu satıcımız e, yanlış marka gönderdi bize. Yani marka ismiyle e, daha doğrusu taklit ürün gönderdi bize. Bu yüzden dolayı ürün iadeye gitmese dahi ürün kullanılacak bir ürün arkadaşlar. Ama dediğim gibi Everest markasını bilmediğim için, yani şu an elimde kendisi olmadığı için bu konuda bir yorum yapamayacağım. İyi mi kötü mü, aynı mı değil mi bilemeyeceğim ama tahminimce herhalde Everest kendi markası için ürettirdiği bir kumandayı arkadaşlar kötü yapacak değil. Çünkü sonuçta markasını piyasada tutturmaya çalışıyor. Herhalde daha iyi yapacak. Bundan daha kaliteli yapacak. Gerek plastiği olsun, yani şu pil kapağındaki kalite bile farklı olacağını düşünüyorum. Belki de yanılıyorum. Arkadaşlar tuşlarımız şöyle bir silikon tuş söz konusu. Hatta sert bir plastik üzerine yerleştirilmiş bir silikon tuş söz konusu. Tuşlar çok fazla belirgin değil. Yani neredeyse desek yeridir. Yaklaşık on yedi tuştan oluşuyor arkadaşlar. Tuşlar zaten söktüğümüz şu tırnakların, hatta tırnağın birisi kırıldı gördüğünüz gibi. Çok dandik bir plastik malzemesi kullanılmış. Galiba markasız olmasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Açar açmaz bir tane tırnağımız kırıldı. Şu an kaç tane sağlam diye bakıyorum. Bir tanesini feda ettik arkadaşlar. Ondan sonra şöyle ürünün iç yapısına ulaştığımız zaman arkadaşlar şöyle küçük bir mekanizması var. Kumandanın kendisi de çok küçük arkadaşlar bu arada. Şuradaki tornavida ile kıyaslaştıracak olursam gördüğünüz gibi ürünün boyutunu şöyle kalem pillerle A A, yani üç adet A'dan oluşan kalem pillerle kıyasladığım zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Kumanda çok küçük. Yani avucunuzda kaybolacak şekilde küçük bir kumanda. Şimdi buradan kurtarmaya çalışıyorum şu pil yuvaları. Arkadaşlar bu arada kumandamızın bir adet I R L gözü mevcut. Normalde kablosuz olarak televizyonunuzu, cihazlarınızı kontrol etse de burada bir adet tuş tanımlama şansı tanıyor size. Yani örnek olarak bunun açma kapama tuşu her ne kadar aktif iken, yani cihaz çalışıyor iken kapatabiliyorsanız bu tuştan, ama cihaz standby moduna geçtiği zaman buradan cihazı tekrar açamıyorsunuz. O yüzden dolayı bir adet tuş tanımlama özelliği vermiş size. Yani örnek olarak ben televizyonumun e, açma kapama tuşunu e, on off tuşuna e, konumlandırdım ve I R L göz üzerinden televizyonumda standby modundayken bile açıp kapatabiliyorum. E, zaten bir adet tuş tanımlayabiliyorsunuz. Onu da on off tuşuna e, tanımlıyorsunuz. Yani e, I R L gözü bu yüzden kullanılmış. Bazı kumandalarda, kumandalarda üç dört adet tuş tanımlayabiliyorken bunda bir adet tuş tanımlanıyor diyebiliyorum. Burada arkadaşlar şurada gösterecek olursam, hatta biraz zoom'a yerleştireceğim sizler için. Arkadaşlar bir adet L E D'imiz söz konusu. Kırmızı yanan bir L E D. Siz tuşlara bastıkça bu L E D yanar. Burada ikinci bir L E D daha var aslında. Bu L E D yerleştirilmemiş, boş bırakılmış. Bu L E D acaba pil L E D'i midir, konuşma L E D'i midir bilmiyorum. L E D bir, L E D iki diye yazılı arkadaşlar. Sadece L E D birimizde, L E D ikimizde ışık var. L E D birimiz boş bırakılmış. Şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar konuşmanızı algılayan mikrofonunuz söz konusu. Hatta altına da mic yazılmış. Yani e, kumandanın asıl özelliği aslında e, konuşarak e, yani Google üzerinden komut vermeniz, Google üzerinden kontrol etmeniz, sesli komut yanıtlarınızı algılaması arkadaşlar. Mikrofonumuz da burada gördüğünüz gibi küçük bir mikrofon. Burada arkadaşlar tuşlarımız on yedi adet tuşumuz söz konusu. Gördüğünüz gibi metal, normal eski e, tuşlu telefonlarda hatırlayacak olursanız metal plakalı tuşlar söz konusu arkadaşlar. Ondan sonra şöyle ürünü çeviriyoruz. Arka kısmında ne var diye bakıyoruz. Arkadaşlar pillerimiz zaten burada, eksi artımız, enerjimiz buradan giriş yapıyor. Hatta şöyle birazcık yakından göstereyim siz değerli dostlarıma. Üründe marka arkadaşlar C Y W G on V sıfır diye belirtilmiş. Artı eksilerimiz yani bağlantı noktamız buradan giriş yapıyor. Şurada dirençlerimiz, kondansatörlerimiz söz konusu. Galiba enerji transistörümüz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu voltaj ayarlayıcısı diye düşünüyorum. Belki de yanılıyorum. Profesyonel arkadaşlar varsa aramızda bu yanılgımı yorumlarda düzeltebilirler. Şöyle ışık patlaması yaşıyoruz arkadaşlar. Bir türlü şu zoom'u ayarlayamadım sizler için. Gördüğünüz gibi tekrar transistörlerimiz söz konusu arkadaşlar burada. Girişimiz ben tahminimce bu enerji ayarlayıcı bir transistörümüz. Burada arkadaşlar dört çıkışlı U S B bağlantı noktası. Yani sizler bunu aslında programlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ee, buradaki bağlantılara dayanarak söylüyorum. Burada işlemcimiz söz konusu arkadaşlar. İşlemcimizin üstündeki marka modeli şöyle okumak istiyorum veyahut da göstermek istiyorum. Yakın zoom'dan.
Kamera sorun çıkartmazsa. C X W diye geçiyor. A altı yüz. Altta da arkadaşlar iki bin yedi yirmi üç diye yazılı bir entegremiz söz konusu. Bu entegremizin yanı başında şurada galiba bu bizim Wi-Fi alıcısı entegresi değil diye düşünüyorum. Yani kablosuz verici daha doğrusu. Burada da bir entegre var arkadaşlar. Üstündeki değerler okunur mu bilmiyorum. Çok uzak. Şunu da göstermeye çalışayım. C S doksan yedi B bir diye yanlış değilsem okuduğum kadarıyla arkadaşlar. Ondan sonra şöyle biraz uzak çekime giriyorum. Dirençlerimiz, kondansatörlerimiz hepsi söz konusu. Bu bizim veri alıcı verici kristalimiz arkadaşlar. Burada antenimiz söz konusu. Anten ayarlanmış. iki nokta dört gigahertz üzerinden sinyal verdiğini söyledim. Yani anteni büyük olmasına rağmen gerçekten çekim alanı çok kötü. Acaba U S B'si kaynaklı mı? Kumandayla alakası yok mu? Yani böyle bir ürünü piyasada şu anki fiyat arkadaşlar yüz otuz altı liraya satıyorlar. E, kargo dahil. Tabi daha ucuzunu bulabiliyorsanız e, güzel bir ürün aslında. Ama dediğim gibi e, marka almakta fayda var. Çünkü çok dandik ve çok kötü plastiklerden, malzemelerden üretilebiliyor. Bunun kalitesi değişiyor mu bilmiyorum arkadaşlar. Ancak açıp karşılaştırırsam bilebilirim. Şu an elimdeki markasız bir isim olduğu için ki şema değişebilir kalitesi. Şurada kullanılan malzemelerin kalitesi değişebilir. Ama plastik çok kötü arkadaşlar. Ürün bu. Şöyle küçük bir kumandayla televizyonunuzu akıllı kumandasıyla, yani bir mouse olarak, bir sesli komut olarak kullanabiliyorsunuz. İç yapısını göstermek istedim. Umarım detaylı, ayrıntılı bir şekilde gösterebilmişimdir. Sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Beğenip yorumlamayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar sizin yorumlarınız sizden sonra izleyecek arkadaşlara yol gösterecektir. Mutlu kalın, dostça kalın. Abone olup bildirim butonunuzu açmayı unutmayın lütfen.